Kılıçdaroğlu destekçileri seçmen hakaretler yağdırdı. Sözcü gazetesi bugünkü manşetinde Erdoğan'a oy verenlere meğer milletin karnı tokmuş. Demek ki depremzedeler çadır hayatı yaşamayı çok sevmiş sözleriyle hedef aldı. Seçim sonuçlarının netleşmesiyle birlikte Twitter'da Erdoğan'a oy verenlere yönelik hakaretlerin de ardı arkası kesilmedi. Kılıçdaroğlu yanlısı isimlerden oyuncu Zeynep Beşerler, "Bu ülke için bu kadar gerizekalı fazla" şeklinde bir tweet attı. Yine deprem bölgesinde Erdoğan'ın fazla oy alması sonucunda depremzedelere yapılan hakaretler insanın kanını dondurdu. Fenomen Naci Abuşka bugünkü sonuçlardan sonra Hatay'a deprem yardımı yapar mısınız sorusunu sorarken gönderdiğim her yardım haram olsun diyenler ve keşke evleriniz yıkılsaydı tweetleri Kılıçdaroğlu seçmenlerinin nedenli bir öfke içerisinde olduğunu gösterdi.